Rüyada duvar görmek. Bu rüya genellikle sınırları, engelleri ve koruma hissiyle ilişkilendirilir. Rüyayı gören gurbet kahrı çektiğine ve memleket özlemi çektiğine, dış dünyadan korumaya çalıştığınız birinin olduğuna veya içsel duygusal sınırlarınızı temsil edebilir. Rüyada duvarlarla karşılaşmak, karşınıza çıkan zorluklarla başa çıkmak veya kendinizi korumak istediğiniz bir durumla ilgili olabilir. Ayrıca duvarlar, duygusal veya fiziksel engelleri temsil edebilir ve bu engellerle başa çıkmak için içsel bir mücadeleyi de ifade edebilir. Rüyada duvarın yıkıldığını görmek. Rüya sahibi için hayırlara yorumlanan bu rüya, engellerin aşılması, kısıtlamaların sona ermesi veya özgürlüğe ulaşma arzusunu simgeler. Ayrıca hedeflerinize ulaşmanızı kolaylaştıracak bir döneme gireceğinize işaret edebilir. Bu rüya, içsel sınırlarınızı aşmak, kendinizi daha özgür hissetmek veya yaşamınızda yeni bir başlangıç yapmak istediğinizi gösterebilir. Duvarın yıkılması, cesaretinizi toplamanız ve hayatınızda yeni bir döneme adım atmanız gerektiği konusunda size ilham verebilir. Rüyada bahçe duvarı görmek. Bu rüya genellikle kişinin belirli sınırlarının olduğunu, korunma ve mahremiyet ile ilişkilendirilir. Bu rüya, kendinizi koruma içgüdüsüne veya içsel sınırlarınıza dikkat etmeniz gerektiğine işaret edebilir. Aynı zamanda, duvarın yüksekliği ve durumu duygu ve düşüncelerinizin yoğunluğunu veya dış dünyadan gelen etkileri ona göre değerlendirmek mümkün olduğunu yansıtabilir. Bahçe duvarı ayrıca sınırlı bir alana sahip olma veya bir şeylerden izole olma arzusunu da ifade edebilir. Bu rüya size, duygusal veya fiziksel sınırlarınızı belirlemeniz ve korumanız gerektiği konusunda bir uyarı ya da mesaj iletebilir. Rüyada duvardan düşmek. Rüya sahibinin kendisi için çok önemli olan konularda kayıplar vereceğine, örneğin hukuki bir süreci varsa aleyhine verilecek olan bir karara, kişi önemli bir makama sahipse o makamı kaybedeceğine ve itibarının sarsılacağına, bu yüzden hem maddi hem de manevi kayıplar yaşayacağına tabir olunur. Ayrıca bu rüya genellikle hayatta karşılaşılan engellerle başa çıkmada bir zorluk yaşadığınızı ya da duygusal ve zihinsel olarak bir tür sınırla karşılaştığınızı gösterebilir. Bu rüya, yaşamınızda bir türlü aşamadığınız bir zorluğun veya engelin varlığını simgeler. Duvardan düşmek, bazen duygusal duvarların aşılması gerektiğine veya kendinizi ifade etme konusunda kısıtlamalar olduğuna işaret edebilir. Bir başka yorumu ise hayatınızdaki bu engeli aşmak için cesaret ve kararlılık gerektiğini gösterir. Bu rüya aynı zamanda sizin için önemli olan bir konuda duygusal veya zihinsel bir çıkmazda olduğunuzu ve daha fazla ilerlemeden önce bu engeli aşmanız konusunda yardım almanız gerektiğini de belirtebilir. Rüyada duvarı aşmak. Bu rüya genellikle kişinin başarısını simgeler, bir engeli veya zorluğu başarıyla aşmayı, sınırları zorlamayı veya bir engelin üstesinden gelmeyi bildirir.